Siz aynı denize benzediniz suratı. Denizin böyle... Aaa Taner tamam, yapma! Ahmet abi ne olmuş? Hııı! Adam benim dudağını tanesi yaptı da topladı da. Ya sen şey yapmadın. Bir şey Ben hiçbir şey Bir şey olmuş gibi numara yapma. Aman kuzumda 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 Ben niye yemeğe yatayım ya Kuzum hmm, kuzum kuzum kuzumda Tatlım Anam benim anam <laughs> benim fıstığımda Fıstık bu fıstık He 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 hmm, can, İşte bu böyle Ama Tatlı bu, bir şey bu. bu Bu kadar tatlı bir şey Büyük baba büyük baba diyecek Tatlım Hele bir Seslenmeye başlasın, bir yaşına geçsin, bak bir neler sayacak. Hmm. Bu, bu arkadaş sakin. İnşallah sakin olsun. Sakin olursa, belli. hem kendisine olur, hem... Olsaydı zaten 40 gün içinde ortalığı hallederdi de. Hallederdi. Sana. Belki 40 günden sonra çıkacak şeyi. şey. Yok. Bir bebek derler ya, adam olacak çocuk bokundan belli olur. Ne? Ben adam olmamış mıyım? <laughs> Hala biz ayağı dikti, dikti ne Benim <laughs> şeyler tutmadı, ona üzülüyor. Şimdi gelen arada olacaktı olanlar. İyi ki de tutmamış. <laughs> evet. Recai babanın elinde bu kadar. Kafime. <laughs> ben aldım. <laughs> <ben gülüyor>